Gündem ekonomiyle karşınızdayız. Hemen piyasalara bakalım. Borsaya ilişkin veriler ekranlarınızda 1521.66 puanda seyrediyor. Güne yükselişle başladı. 0.68'lik artış var BIST 100 endeksinde. Hızlıca dövizde son durum ne? Dolara bakalım ilk önce 7.1642 seviyelerini görüyoruz. Aşağı yönlü hareketini sürdüğünü söyleyelim doların. Ve Euro'da da düşüş var. 8.6246 seviyelerine gerilemiş durumda, 0.49'luk kayıp yaşanıyor. Pariteye de bakalım. Euro dolar paritesi 1.2031'i işaret ediyor. Uluslararası piyasalarda altının onsunda son durum ne? Tabelaya yansıyacak. Hemen bakalım, 1839 dolardan alıcı buluyor. Hafif yukarı yönlü hareketten söz edebiliriz. Gram altında tabelaya yansıyor. 423.99 liradan satılıyor. Altının gramındaki düşüşün de sürdüğünü söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Piyasaları özetlemiş olduk. Kısa bir aranın ardından gelişmeleri aktarıyor olacağız. Bizden ayrılmayın.